Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Öğüt. Sayın Özel.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Manisa'nın en büyük üç ilçesinden ikisi olan Akhisar ve Salihli ilçelerini birbirine bağlayan ve güzel ve şirin ilçemiz Gölmarmara'dan geçen, bu ilçemizin de her iki büyük ilçemize ulaşımını sağlayan elli dokuz kilometre uzunluğundaki yol Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından bin dokuz yüz doksan sekizde ihale edilmiş, ancak bugüne kadar sadece on yedi kilometrelik kesimi tamamlanmıştır. İktidarın her dönem seçilen milletvekilleri bir yıl içinde bu yolun bitirileceği sözünü vermesine rağmen Salihli Akhisar bölünmüş yolu henüz bitirilmemiştir. Bitirilmediği gibi Balıkesir ve Kuzey Ege'yi Akdeniz bölgesine bağlayan pek çoğu yüksek tonajlı on bine yakın aracın bir günde geçtiği bu yoldaki çalışmalar durma noktasındadır. Salihli ve Gölmarmara belediyelerinin C H P'de olması, A K P'nin aklınca bu iki, iki ilçeyi cezalandırmaya yönelik davranışları, bundan etkilenen üçüncü ilçemiz olan Akhisar'da son seçimde aldığımız yüzde kırklık oyu da dikkate alarak Akhisar Belediyesi'ni de Cumhuriyet Halk Partisi'ne kazandıracaktır. Böyle davranmaya devam etsinler.
Teşekkürler Sayın Özel. Sayın Tüzel.
Müdürlüğü.